Evet, şimdi yarışmamız başlayacak. Hadi bakalım. Benim okuduğum kelimeleri sileceksiniz. Söylüyorum. Hazır mıyız? Biraz yaklaşın tahtaya. Biraz yaklaşın. Evet. Elle. Evet. Hadi bakalım Güneş. Elle. Elleyi buluyorsun.
Elo.
Söylüyorum. Lale.
La. Lale. Lale. Lale işte. Lale. Lale.
Azra dikkat et.
Lale.
Evet, söylüyorum. Kek. Kek.
Kek ol.
Evet, kek.
Kek. Kek. Kek.
Yeni kelimemizi söylüyorum. Ele. Ele.
Ele.
Güneş dikkat. Bu ele değil. Ele. Evet, hadi bakalım Azra. Onu da sil. Ele. Şimdi yeni kelimeyi söylüyorum. Ela. İki tane Ela var. Büyük ya da küçük, hangisini silerseniz. İkisini de silebilirsiniz. İki tane Ela'mız var. İkisini de silmenizi istiyorum. Ela.
Ateş, ateş tam.
Hadi Güneş, haydi Güneş. Ela.
Güneş, güneş buraya. O, tam o, tam o.
Irmak ve Yağmur. Hazır mısınız? Söylediğim kelimeyi kim önce yazacak? Haydi bakalım. Dönün. Sen bu tarafa Irmak. Söylüyorum. Elle. Elle.
Yazdım, yazdım, yazdım.
Aferin Yağmur. Söylüyorum. Ala.
Aa, bu ne yuvarlak
Ala.
Ben burada U canım.
Evet, aferin. Alkış Kuzey. Kuzey birinci, Uğurcan ikinci oldu. Evet, yeni kelimemizi söylüyorum. Lale.
Lale.
Bakalım kim önce yazacak? Haydi bakalım. La, Le. Evet, Ali Sefa'yı alkışlıyoruz. Erdem de doğru yazdı. Ama Ali birinci yazdı. Hazır mıyız? Yeni sözcüğümüzü söylüyorum. Haydi bakalım. El, ele. El, ele. Haydi bakalım kim önce yazacak? Elif el ele yazacaksın.
Yazdım, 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 yazdım.
Evet. Ela doğru yazdı. Büyük harflerle yazdı.
Ne yazdım?
Hadi bakalım, hazır mısınız? Elif'le Barışcan. Hazır mıyız? Bana bakın bakalım. Bir göreyim hazır olduğunuzu. Evet, söylüyorum kelimemizi. Ak. Ak.
Biliyorum. Ya da ben
Evet Barışcan, aferin. Şimdi cümle yazacağız. Söylediğim cümleye dikkat edin. Evet. Ela al. Ela'nın E'si büyük. Ela al.
Aa, benimki daha güzel. E, benimki İki kalemim de kaybolursa diye.
Ela al.
Halimden.
Al. Hira o E'yi nasıl yaptın bir düzelt bakalım. Evet Ali, nokta koyuyoruz sonuna. Aferin Ali'ye.